Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün yirmi bir Ekim Cuma Bursa yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Mübarek Cuma'mız hayırlı olsun arkadaşlar. Hayırlı cumalar dileğimizi sunalım ve yarış programımıza geçelim arkadaşlar. Bugün Bursa'da on koşulu ve yüz on sekiz safkanın şu anda kayıtlı olduğu bir programla karşı karşıyayız. Tabii İstanbul'da da bir akşam yarışımız var. dokuz koşulu, yine birbirinden önemli, bayağı açık yarışların, kısa vade yarışlarının bol olduğu bir yarış programı, her şeyiyle e, güzel bir yarış ama az sayıda bir safkanlar var. Onu da söyleyeyim. Ama az sayıda olması yani e, favori de favori hani para vermeyecek anlamına gelmesin. E, en azından bunu söyleyeyim. Yani muhakkak e, değerlendirmekte de fayda var en azından. Tabii her iki programımızda yayında arkadaşlar. Bu arada bir de akşamleyin bir Amerika'da yine Keeneland'da bir yarışımız var. Bu da gün içerisinde sizlere e, en azından yetiştirebileceğim bir program. Tabii Allah nasip ederse onu da söyleyeyim. Fazla da sözü uzatmadan hemen yarış programımıza geçelim. Birinci koşudan itibaren saatler on üçü gösterirken Maiden iki yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metre kum yarışına ilk startımızı verelim ve bir ve dördün ekür oldu. dokuz tayın yer almış olduğu bir koşu. Arkadaşlar like'larınızı bekliyorum. Bakın bunu bu, e, üç seneden fazladır bu programı yapıyorum. Yani en fazla üç veya dört kere söylemişimdir bu lafı. Bugün de söylüyorum, like'larınızı göreyim arkadaşlar. Yani e, like'lar gerçekten ücretli değil, onu söyleyeyim. <laughs> Bazı arkadaşlar e, ücret konusu olunca uzaklaşıyorlar da ücretli değil. Like'lar ücretli değil. Abone de olmak isteyenler de olabilir arkadaşlar. En azından bildirimleri de açık bırakırlarsa e, benim videolarıma e, daha çabuk ulaşabilirsiniz arkadaşlar. E, tabii beğeniyorsanız yapın, beğenmiyorsanız e, lafım yok arkadaşlar. E, kimseyi, <laughs> kimseyi zorla e, bir şey de yaptıramayız. Neyse geçelim programımıza. Ben burada tabii iki, şunu da söyleyeyim. Burada iki türlü olay var yine. E, Kurteller iki tane atını ekürü koşturmuşlar. Bir tanesini ekürü olarak koşturtmamışlar. Yine bir Ali Cengiz oyunu yapıyorlar. Ama ben burada e, sekiz nolu Winter Song'dan yanayım. Bugün Buncho Macho Man temsilcisi olan bu safkan gerçekten kalite bir isim. Breeders' Cup'ı kazandı. E, kimle kazanmıştı ya? Neyse Jockey'in ismini unuttum ben yine de ama e, hatta bu Jockey filmlerde, dizilerde de çıkıyordu. Steve Gray miydi? Öyle bir şeydi galiba. E, hatta hangi filmde de oynadığını söyleyeyim. Bir Lucky dizisi vardı. Ayyaş Jockey'i canlandırıyor ama Jockey adam. E, bir de e, Seabiscuit vardı. Hatta belki bilmişsinizdir. Hani başrollere öğren, örümcek adamı çeviren çocuk vardı. Bir de o vardı işte. Yani oradaki Jockey. Yani gerçek Jockey Mucho Macho Man'le kazandı. Çünkü altılıyı tuttum ben onu. <laughs> O yüzden unutmuyorum yani. E, Winter Song gerçekten iyi bir safkan. üç yarış koştu. iki tane kum yarışı. Dördüncülük ve üçüncülük çalışmalarında bir hayli artık kazanarak girdiğine inanıyorum ben. Bu safkanın kazanmasını bekliyorum. İlk koşuyu sekiz nolu Winter Song'la başlayacağız. Mustafa Çiçek ile arkadaşlar.
Günün ikinci koşusuna geldik. Evet, şartlı dört dişilere ait üç ve yukarı İngilizlerin bin dört yüz metre çim koşusuyla. Ve burada da yine satılacak bir safkan var herhalde. Satış formu varmış. on bir safkanın şu anda e, kayıtlı olduğunu görüyoruz. beş nolu Jadore, bir Kaneko temsilcisi Muhammed Bilgin'le start alan safkan. Gerçekten kalite bir isim ama son üç yarış biraz kötü gibi gözüküyor. Ama koşmuş olduğu gruplara bakarsak en azından bu koştu, koşacak olduğu grup şu anda tam dişine uygun rakipler. Tabii ki hiçbir rakibi küçümsememek lazım ama şu andaki benim favorim beş nolu Jadore olacak. Daha sonra on nolu Basbalia, bir Amerikalı temsilcisi Ali Kaplan'la start alan safkan'da önemli gelişmeler ve formunu yükselten bir isim. İki yarıştır iyi bir işler yapıyor. Üçüncülük, ikincilik ve idmanlarda da oldukça iyi gözüküyor. O yüzden on nolu Basbalia'yı Halil Kaplan'a yazacağız. dört nolu Hüma Sultan, bir Luxor temsilcisi Mustafa Çiçek'le start alan safkan yine görüntülü olarak iyi gözüküyor ve mesafeyi de seven bir isim. bir nolu Asude Sultan, bir Photostep e, Side temsilcisi. Şöyle koyayım. Photo Steps The Sand. Herhalde böyle okunuyor. Ya böyle isimleri de birleştirmişler ya. Neyse, Tugay Alıcı'lı start alıyor ve hazırlıkları oldukça iyi. Veysel Kahraman gibi iyi bir ekürünün elinde olan safkanda en azından görüntü olarak da iyi gözüküyor. Ve Altınoğlu Lunar Kurve, Mütorak temsilcisi Alican İnci ile start alan safkanda benim bu grupta önerebileceğim son isim olur. beş on dört bir altı benim koşudaki sıralama. Günün üçüncü koşusuna geldiğimizde meydan iki yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metre kum yarışına ve on safkanın on tayın yer almış olduğu koşuda beş nolu Dev Yiğit'le başlayacağım bu Hansford temsilcisi Kaancan Gökçe'yle en azından e, ilk yarışındaki ikinciliği oldukça tatminkar. Bu görmüş olduğu yarışta da en azından kondisyon açığında gidilen ve idmanlarda da oldukça daha da iyi canlılığını gösteren bu safkan benim bugün kazanara en yakın gördüğüm isim oldu. beş nolu Dev Yiğit. dokuz nolu Solid Flint, bir Craig Coral temsilcisi Mertcan Çelik'le start alan safkan da güzel form yakalamaya başladı. Ve güzel formuyla en azından e, burada da kesinlikle ihmale gelmez. Bir nolu Astor Hill yine bir Hansford temsilcisi Mustafa Çiçek'le start alacak olan bu safkanda iki yarış koştu. Bir ikincilik, dokuzunculuk ama bugün e, bu pistte daha etkili koşmasını bekliyorum. Hazırlıkları da oldukça iyi gözüküyor. üç nolu Bilocan, bir Ramayana temsilcisi Muhammed Bilgin'le start alan safkanda en azından idmanlarda biraz farklılık göstermeye başladı ve son olarak da Altınoğlu Hürdar Şah. Bu safkanda bir Buenos Aires temsilcisi Tolga Yıldız'la startlı çim pistteki ikinciliği oldukça tatminkar. Bu safkanda da iyi işleriyle bu pistte de şanslı gördüğüm diğer isim. beş dokuz bir üç altı bu koşudaki sıralamam oldu. Günün dördüncü koşusu yedili plase ve üçlü ganyanımızın başlangıç ayağı olan şartlı üç iki yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metre kum yarışında ve dört tayın yer almış olduğu bir koşu. Evet, zor bir koşu ama genellemeye bakarsak ben her şeye rağmen iki nolu Rainbow Stone, bir ex-Karator temsilcisi Cem Altın'la start alan safkan E, benim kazanara gördüğüm ilk isim olacak. Hatta küçük ve risk sevenler için alternatif bir banko adayım olacak. iki nolu Safkan. Ama rakip arıyorum derseniz bana göre hepsi rakip ama öncelikli olarak üç nolu Sesto Elemento geliyor. O yüzden önce iki daha sonra üç olarak önereceğim. Ama imkanınız varsa bu ayakta diğer safkanları da yazıp en azından rahat bir nefes alabiliriz arkadaşlar. Günün beşinci koşusu ikinci altılı ganyan ayağımızın başlangıç ayağı şartlı dört aprantilere mahsus dört ve yukarı Arapların bin beş yüz metre çim koşusu. yedi ve dokuzun ekiri oldu. on iki safkanın yer almış olduğu koşu tabii ki zorlu bir koşu. Bir de apranti yarışı hem de ikinci altının ilk ayağına koyulması, yani e, diğer anlamda ilk altının da beşinci ayağı oluyor. Yani tam e, burada artık siz anladınız <laughs> ne demek istediğimi. beş nolu Musli Ağa'la başlayacağım. Bu Sönmez temsilcisi e, Şevki miydi bu kardeşimizin ismi? Şevhat Gökçe ile start alıyor. Bu safkanın son ikinciliği çok güzel oldu. Ve bence çalışmaları da iyi olan bu safkan bugün birincilikte bir hayli yakın gördüğüm isim, en azından süratli bir yapıya sahip. dört nolu Köy Ağası Demir, bu Kazberk temsilcisi Mahmut Bağ'la start alıyor. Yine safkanın genel görüntüsü oldukça iyi, istikrarlı gidiyor. altı nolu Turaç Bey, bu Kurtel temsilcisi Cem Altun da yine bu aralar yakalamış olduğu güzel formuyla yine burada etkili koşacak isimler arasında gözüküyor. beş dört altı diğer rakipler oranla bir adım da olsa ön planda. Ama biraz daha ilave edelim derseniz üç nolu Editör, iki nolu Good Weave ve dokuz nolu Kaçan Adam'ı da ilave edebiliriz. Ama yarış genellemesine bakarsak çok zor bir koşu. Öncelikli olarak onu belirteyim. Ama her şeye rağmen beş dört altı daha sonra üç iki dokuz. Günün üçüncü pardon altıncı koşusuna geldik. Handikap on beş üç yaşlı Arapların bin üç yüz metre çim koşusuna bir on, pardon bir on beşte ekürü, on ikide on altı ile ekürü, yani toplam on yedi safkanın yer almış olduğu koşu. Yani kalabalık bir yarış bizi bekliyor tabii ki. on yedi nolu Mahinur'um ve Özgür Antepsiz Nevzat Avcı ile start alan safkan güzel form yakaladı ve güzel formuyla son birinciliği de alan bu safkan iyi çalışmalarıyla burada da yine birincilikte ilk şans verdiği isim. yedi nolu Anemon Çiçeği bir Güntay temsilcisi Muhammed Birbilgin'in start alan safkanda yarış hayatına kazanarak başladı. Sonra ikincilik yapması, bence bir de idmanlarda iyi durumda olması bu yarış için oldukça iyi gözüküyor ve kazanmaya daha yakın gördüğüm isim oldu yedi nolu Anemon Çiçeği ve beş nolu Gideros bir Kazber temsilcisi Tolga Yıldız'la start alan safkanda yine bugünün etkili gözüken diğer ismi. on yedi yedi beş bu üç safkan diğer rakiplerine oranla bir hayli ön planda gözüküyor ama tabii ki e, yarışın kalabalık oluşu biraz e, işleri bozabilir. O yüzden kalabalık yazmak isteyenlere bir nolu Ulu Doruk en azından ekürü avantajına sahip. üç nolu Akşam Meltemi, on bir nolu Mereles, altı nolu Uçan Ceren ve on üç nolu Flamenco'da ilave edilebilecek isimler arkadaşlar. Önce on yedi, yedi, beş, daha sonra bir, üç, on bir, altı, on üç arkadaşlar.
Günün yedinci koşusu handikap on yedi üç ve yukarı İngilizlerin iki bin yüz metre kum yarışına geldik ve dokuz safkanında yer almış olduğu koşuda üç nolu Zalınoğlu, bu Victor Galop temsilcisi Mustafa Çiçek de her ne kadar son yarışta bir sekizinci elde etmiş ama biraz daha e, kendisinden üstün safkanlarla mücadele etti. E, biraz etkilendi ama en azından e, bu yarıştan sonraki galobu da benim en azından tatminkar gördüğüm için bu safkanı ilk şanslı isim olarak öneriyorum. Bir numaralı Atom Cebi bu mesafede çok yatkın. Bu Rockmaster temsilcisi de güzel formuyla bence yazılması gereken diğer isim. üç bir benim bu koşudaki sıralama oldu. Günün sekizinci koşusu kısa vade altı, üç yaşlı Arapların bin üç yüz metre çim koşusu ve dört ve beşin ekürü olduğu on safkanın yer almış olduğu bu koşuda ben de ekürlerden beş nolu Zalim Kan. Bu efsane tay temsilcisi Mertcan Çelik'le start alıyor ve dört nolu safkan da ekür olan safkan. Her e, eki, iki ekürü de son yarışlarını kazandı. Yani her iki ekürü de bu yarışa fit durumuna giriyor ve hazırlıkları da oldukça iyi. Benim de kazanmaya yakın gördüğüm isim. Küçük ve sevenler için alternatif bir banko adayım olacak beş nolu Zalim Kan ve dört nolu İzmir'in Efes'i. Ama rakip arıyorum derseniz de üç nolu Kim Tutar Kızı, iki nolu Kıvılcım Kız, bu da Kurtalilerin diğer safkanı ve bir nolu mister Win, artık bu safkanları da ilave edebiliriz. Önce beş, daha sonra üç, iki, bir. Günün dokuzuncu koşusu handikap on altı, dört ve yukarı Arapların iki bin yüz metre kum yarışı, altı ve yedinin ekür olduğu, on bir ve on dördün de ayrı bir ekürü olduğu, on altı safkanın yer almış olduğu bu koşuda sekiz nolu Koruyucu, yine bir Kurtel ekürüsü. Bu Özgün Ant temsilcisi Alaaddin Kürüntük de start alıyor. Ve Alaaddin Kürüntük de zaten bütün yarışlarını hemen hemen çoğu yarışlarını koşan ve idmanlarda da e, itinayla hazırlanan bu safkan bence son iki yarışında kazandı zaten. E, bu mesafelerde de çok yatkın olduğunu son iki yarışında da gösterdi. Ben bu yarışta kazanmasını bekliyorum. Zor koşu, kolay bir yarış değil. Hem kalabalık olması e, ayrı bir şey ama ben en azından bu safkana sığınacağım bugün sekiz nolu Koruyucu'ya Alaaddin Kürüntük ile. Günün son koşusuna geldik. Şartlı on dokuz, üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metre çim koşusu, yani hiç yarış kazanmamış safkanlara ait bu koşuda beş ve on bir nolu safkanlar ekürü, yedi ve on altı nolu safkanlar ayrı ekürü, on yedi on sekiz nolu safkanlar ayrı ekürü ve burada gördüğünüz gibi kurtarlara yine ayrı ayrı ekürüler yapmışlar. Yani burada normalde dört atı birden ekürü koştursalar ne olacak? Yani bir tarafları mı eksilecek? Başka ekürüler var mı burada? Yok. dört tane ekürü ayrı ayrı koşturuyor. Hayret bir şey ya. Bari ayrı ayrı hepsini ekürü koşturtma. <laughs> Tamam, makbule geçsin yani. Neyse ben burada beş, on beş nolu Rainbow Realm. Bir İmos'un San temsilcisi Nevzat Avcı ile start alan safkan yarış hayatına güzel bir üçüncülükle giren bu safkandan ben güzel bir yarış bekliyorum ve birinciliğe daha yakın gördüğüm isim on beş nolu Rainbow Realm olacak. Daha sonra on nolu Win My Son, Win River'ın temsilcisi Oğuz Eren'le start alan safkanda iki yarış gördü ve hazırlıkları oldukça iyi gözüken bu safkan bu pistte de çok etkili koşmasını bekliyorum. Ve iki nolu Hipnoz Gaja, bir Wind River Temsilcisi Eren Kadirler'le start alan safkan güzel bir form yakaladı. İkincilik, üçüncülük, üçüncülük, bugün birincilik neden olmasın? Hazırlıkları da tatminkar. Bence bugün birinciliğe bayağı iddialı giriyor. O yüzden önceliğim on beş on ikiden yana arkadaşlar. Ama bu ayağı çoğaltalım derseniz de dört nolu Comanchero, üç nolu Anzaklı ve yedi nolu North Valk'ı da ilave edebiliriz arkadaşlar. Önce on beş on iki, daha sonra dört üç yedi arkadaşlar. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.